Kadın erkek ilişkilerine mizahla yaklaştı. Sosyal medyada bir başkasının fotoğrafını kullanarak fenomen oldu. Fotoğrafın asıl sahibi ise o kişi Mehmet Ali değil benim dedi. Fenomen Mehmet Ali'ye Show Haber aracılığıyla seslendi.
Ben Mehmet Ali değilim. Sahte karakter olduğu için gerçek ismim Sinan. Ama fotoğraf bana ait.
Aslında Mehmet Ali olmayı çok isterdi.
Kaç takipçiniz var?
600'e yakın.
Bu fotoğrafı kullanan kişinin?
Onun 1 milyona yakın en son.
Çünkü onun fotoğrafını kullanarak sosyal medyada fenomen oldu Mehmet Ali.
2015 yılında patladı zaten bu fotoğraf.
Kadın erkek ilişkilerine mizahi bir dille yaklaştı, kitap bile çıkardı. Profilinde kullandığı fotoğrafınsa kendisiyle hiç ilgisi olmadığı Ankaralı Sinan'a ait olduğu ortaya çıktı.
Fenomen.
Benim fotoğrafımı kullanıp başka sözler paylaşarak mizah yapmıştır kendisi.
İşte bu fotoğraf bir dönem sosyal medyada fırtınalar estirdi. Mehmet Ali isimli kullanıcının attığı tweetler binlerce beğeni aldı. Fotoğraf gerçek ama asıl sahibi Mehmet Ali isimli kullanıcı değil, yanımdaki Sinan Dörttepe.
Sinan değil ama kedili fotoğrafı ünlü oldu. Çünkü fenomen Mehmet Ali yüzlerce mesajı Sinan'ın fotoğrafının olduğu hesaptan paylaştı.
Bazılarını okudum. Tabii ki güldüm. Ailecek güldük, eğlendik.
Ünü fazla gelmiş olacak ki paylaşımları birkaç yıl önce kesti. Ama bu sefer de fenomen olmak isteyen başka Mehmet Ali'ler çıktı ortaya. Yine Sinan'ın fotoğrafıyla.
Bir gün kırtasiyeye gittim. Hani fotokopi çektirmek için. Teyzem sizi çok takip ediyor dedi. Ya siz internet fenomenisiniz dedi. Mehmet Ali değil misiniz dedi.
İşte o fotoğrafla kitap bile basıldı. Bu kitap binlerce sattı. Yani sahte fotoğrafla o şahıs gelir elde etti.
Kendi fotoğrafımın olduğu kitabı bile ben kendi paramla aldım yani.
Kendi fotoğrafıyla prim yapan sosyal medya fenomenine bir türlü ulaşamayan genç son çare Show Haber aracılığıyla seslendi.
İrtibat kurmadım. Mesaj yorumları kapalıydı çünkü. Mücadele verdim ama bir sonuç çıkmadı tabii ki.